Adliyeye gitmek için harika bir gün. Ben daha çömezken, yani adliye işlerine yeni başlamışken buradan minibüs olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ve yolun E5'in kenarından aşağıya doğru yürüdüğümüz bir gün var çocuklarla. Sonradan buna çok güldük. Yani o kadar acemiydik ki bu konularda. Hiç yürünmeyecek bir yerden insan düşünür yani, buraya adliyeyi kurmuşlar koskoca, illaki bir <laughs> minibüs bir şey vardır. Öyle bir yürüme anımız var yani. Sonra buradan minibüs kalktığını öğrendim artık gide gele. Her gitmemde de son gidişim olur inşallah diyorum ama bir türlü bitmiyor. Hava da aslında yağmurlu olmasına rağmen çok güzel. Evet, en son minibüsler bu değil. Adliye minibüsü daha gelmemiş. Bekleyeceğiz. Oh, çayımı aldım. Şimdi istinaf dilekçemi yazacağım. Benim bu işlerdeki tecrübeleniş. <laughs> Eski istinaf dilekçemden şey yapacağım, kopya çekeceğim şimdi. Direkt onu yazacağım hatta. Aynı şey, aynı konu. Hadi bana kolay gelsin.
Rana Hanım, dikkatimi dağıtmayınız. Her yerden de top çıkıyor. Garfik'in oynadıkları.
He?
Garfik'in oynadığı toplar diyorum, her yerden çıkıyor.
Normal.
Ana her şeyini delmeyi nasıl başarıyorsun?
Başarıyorum.
Diyorsun. Bu el havlularım da iyice eskidi. Lekeleri çıkmıyor artık. Yenilemek lazım. Kızım. Chico. Chico şimdi telefonun üstüne atlayacak. Sen elbise baktın mı kendine? Abinin mezuniyeti için. Kız. Kulaklık mı taktın? Ay ay. Kulaklık takmış. Pijamalarım da hep eskimiş. Bunda saç boyamıştım. Saç boyası şeyleri döküldü hep buraya. Kaldı öyle. Şu leke çıkarıcılardan meşhur. Ben de alıp bir deneyeceğim bakayım. Eski lekelerde nasıl? Çok fazla satılıyor ama denemek lazım. Bu arada bütün kışı da bunlarla geçirdim. Yıkayıp yıkayıp. Yiyorum pufidik pufidik. Rana'nın da üstünde aynısından var bunun kırmızısı. Aynısı değil de yani. Yumuşluk bakımından aynı.
Ay ne güzel kokuyor. Yeni yumuşatıcımla yıkamıştım. Lastikli çarşafları şöyle katlıyorum. Uçlarını bulup kenar dikişlerini. Chico! Girme banyoya. Chico iş karıştırıyor. Chico'ya sesleniyorum. Banyoya giriyor. Dikiş yerlerini bulup şöyle yapıp şöyle. Hop. Rana, dolabından bir askı verir misin? Dolabından bir askı verir misin?
Ay, ben gene milleti örgütledim. Bir şeyler yapıyorum ama.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Bizim İEL Sporfest imzalı Beşiktaş forması çekilişi yapıyormuş. Allah ne verdiyse. <laughs> O kadar arkadaşım var bir boka yarasınlar diye. Biplersin ya, azıcık da edit yap.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah, kes bir yere bir şey yap. Neyse, örgütledim. Diğerleri de şimdi diğer arkadaşlarını etiketliyor. Kazanırlarsa bana verecekler.
İyi, hadi bakalım. As şunu Rana dolabına. Arka tarafta da bir kavga kıyamet. Şşt, sakin. Bu ütülenecek.
Ay yeşil çorabın eşi buradaymış. Rana şu pijamanı da al.
Ben de daha yeni oturdum.
Tamam kalk bir daha. Ne olacak, hareket et biraz. Bunları da yatağın altına koyacağız. İyi, yarına kadar böyle yağarsa bayılırsın artık. Ay ne güzel oldu ağaçlar falan. Böyle de ayrı bir güzel oldu tam tutmadan. Ne kadar da kafiyeli konuştum derken kartopu attı bana. Seni yemin ediyorum bak yarın buralar bembeyaz olsun seni içine atarım. Rana montunu giyer misin?
He? Evet.
Sana diyor herhalde sabah geleceksin mi diyor.
Bilmem, gelirim belki abla. Çekme.
Çekme kardeşim. <laughs> Ya ben yarın sabah dişçiye gideceğim Rana. Nasıl gideceğim? Hem de hiç bilmediğim bir yere gideceğim. Hayatımda ilk defa Sultan Gazi'ye gideceğim.
Anne bizimkiler dışarıda, dur geliyorum.
Rana buraya gel, montun yok. Bağırtma beni. Bak ya. Ne oldu? Dışarı mı kaçacağım? Dışarıdan... Ay konuşamadım. Dışarıdan haberin var mı? Gel sana dışarıyı göstereyim. Bak. Bak görüyor musun? Her yer kar. Hı. Görüyor musun? Geçen nasıl böyle geri döndün? Dondu.
Anne mahalle çok iyi. Mahalle çok iyi kar tutmuş.
Rana üstüne bak.
Ha, bayılırsan getirsinler seni hemen, tamam mı? Kim var dışarıda?
Bak. Naileler var.
Kapının önünden ayrılmayın. Abini yollayacağım şimdi zaten.
Tamam.
Kız! Rana buraya gel. Terlikle mi gidiyorsun ya? Delirtme beni.
Ya anne dur.
Rana 3'e kadar sayıyorum, geldin geldin. Gelmedin çıkamazsın bir yere.